Merhaba arkadaşlar, DIY crochet kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle size bu kaktüsümü göstermek istiyorum. Burada sütleğen kaktüsü var ve bunu ekmiştim. Ektiğimde de <clears throat> kökü yoktu bunların. Ve gördüğünüz gibi böyle bir saksıya koydum ve saksının dibinde kaldı. Hep suladığımda su dibinde kaldı ve saksı hep kurumuştu. Ve şu anda da kuru değil saksı. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi kaktüslerin kökü suya doğru gitmiş. Yani oradan nem geldiği için, nem hissettiği için saksının yani kökler aşağı doğru suya doğru gitmiş. Gördüğünüz gibi su da var dibinde. Evet, bunu gösterecektim size arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada da kivi ekmiştim tohumundan ve gördüğünüz gibi burada kiviler çıkıyor ve küçük küçük. Ve neden sadece burada çıkıyor, burada çıkmıyor onu ben de anlamadım. Aslında genelde her yerine birden ekmiştim. Sanırım oğlum toprağı karıştırdı ben ektikten sonra. Genelde yani o yüzden olabilir. Evet, bu şekilde kiviler küçük küçük. Bu saksıda da arkadaşlar bir tane fındık ağacı var. Evet, yanındaki de sanırım fındık ama emin de değilim. O galiba kurumuş. Evet, ama bu yeni yaprakları gelen fındık ağacı. Evet, fındık ağacını tek başına bıraktım. Yanında o kurumuş şeyi çıkardım ve ot da var dibinde. Onu da aldım, çıkardım. Gördüğünüz gibi böyle ben bunu sonbaharda burasını budamıştım. Pardon, geçen yaz. Geçen yaz budamıştım. Yaz sonu yani. Budamıştım ve gördüğünüz gibi burada yeni yapraklar çıktı ve burada iki tane de küçük geliyor. Burada da arkadaşlar limon var. Bu limonları ben ekmiştim ve geçen güneşe çok koydum. Koyunca da yaprakları biraz böyle sarardı ama yine de canlı görünüyorlar şimdilik. İnşallah da hep böyle canlı kalırlar. Gölgeye koydum şu anda. Ve ben şu anda bu limonlarımı ayrı saksılara alacağım. Evet arkadaşlar, saksıyı doldurdum toprakla ve <clears throat> toprak karışımıyla ve arkadaşlar burada en büyüğünden başlayacağım. Gördüğünüz gibi iki tane limon çekirdeği yan yana bitmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ektim. Ve diğerini arkadaşlar yine bu saksıyı geri ektim. Çünkü bunun dediğim gibi güneş gördü, çoğu sarardı ve bunun burası bu alt kısmı biraz inceldi. Bu toprak da çok çamurlu olduğu için burada iyileşir diye düşündüm, yani yine geri ektim. Bunu da gördüğünüz gibi bu üst tarafı biraz incelmiş. Ve bu çok sağlam duruyor. Bunun da altı sağlam, üstü biraz şey duruyor. Bakalım. Bunlar bekleteceğim. Bundan da aslında ekebilirdim ama bu biraz küçük olduğu için biraz daha büyüsün. Evet.
Şimdilik bunu ektim arkadaşlar ve buna biraz şu anda can suyu vereceğim. Ve buna da yine bu saksıyı kullandım ki aşağı doğru yine kök salsın ve sağlam kökü olsun diye. Kaktüsteki gibi. Kaktüs de böyle görünüyor. Kaktüs bu saksıdan aldım. Gördüğünüz gibi çok sağlam oldu. Evet, yine su aşağı doğru çöktü ve bekleteceğim ki sağlam olsun. Ve gölgede büyüteceğim arkadaşlar bunları şimdilik. Ve gülüm de böyle görünüyor. Bu artık dışarıda kalıyor ve dışarı koydum ben bunu. Bir tane açmışı var. Daha öncekileri kesmiştim. Evet, buralardan kesmiştim. Çünkü çiçekleri solmuştu o yüzden. Ve bu yan taraflarında yine yenileri geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ve ben bunu susuz bırakmıyorum. Bir tane de Türkiye'den gelen gülüm var. Evet, gül burada. Bu gülü ben Türkiye'den getirdim. Türkiye'de filizlendirdim ben bunu bahçede. Gördüğünüz gibi güzel, biraz tam çıkmamıştı ama ben bunu buraya getirdim ama kök yapmıştı. Kök yapmıştı ama daha budakları hiç çıkmamıştı. Buraya getirdim. Aynı kök olan yerlerinden, yani diplerinden ekmiştim. Ektikten sonra da bu yeni seneye her yerinden gördüğünüz gibi yaprakları patladı. Ve bu yeni senede tabii yani ilkbahardan önce, yani Şubat ayının başlarında yine ben bunu budadım. Birazını. Evet arkadaşlar, videomun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.